Muğla Dalaman'dan herkese merhaba. Ben Remzi Ünaldı. Bugün fırsat şahane bir villa tanıtacağım sizlere. Böyle bir havuz, şahane, bakın olimpik bir havuz. Villamızın konumu, lokasyonu önemli olduğu kadar da içinin, bu sitenin yani daha doğrusu o kadar güzel özellikleri var ki. Çocuk oyuncak park yeri, marketimiz, böyle bir spor aletlerinin tüm olduğu bir yer ve şöyle bir market. Evet, bu villamızın konumu, lokasyonunu detaylı şekilde drone'la da göstereceğim. Havaalanına yakın, Sarıgerme, İztuzu, efendime söyleyeyim Göcek'e yakın, merkeze yakın, Dalyan'a yakın, Köyceğiz'e yakın. 225 metre arsa için inşa olmuş. Ben etrafı şöyle bir gösteriyorum, tanıtıyorum. Bu villamız 225 metre arsa içinde inşa olmuş. 120 metre net kullanımlı, 3+1 ebeveyn banyolu. Yerden ısıtmalı, 8 milyon fiyatla satılık bu yer. Villamızın girişi ve bahçe alanımız. 225 metre bahçemizin net kullanım alanı. 120 metre villamızın içinin net kullanım alanı. Bu şekilde harika bir alan. Bakın bir havası var. İnanılmaz şekilde mis gibi. Yani şimdi şöyle insanın ciğerleri açılır bu yerde. Ortak kullanımlı büyük havuzumuz, olimpik havuzumuz o yerde. Burası da kendine has özel bir havuzunda yapmış. Havuz yapmamızda bir engel yok. Engel yok. Veranda alanımız ve kullanım alanlarımız. Yerden ısıtmalı 3+1 ebeveyn banyolu. Daire fiyatına. Daire fiyatına bu villamız. Bugün 3+1 villalarımızın fiyatını 3 aşağı 5 yukarı Türkiye genelindeki fiyatları biliyorsunuz. Böyle bir çelik kapımız. Üst kata çıkan merdivenimiz, vestiyerimiz, kullanışlı bir vestiyerimiz. Bu salonumuz. Kısmi ayrı mutfak. Ankestre setimiz de hazır. Burası da istenirse cam balkondan çevrilip kış bahçesi yapılabilir. Yapanlar da mevcut. Var yani. Zaten günümüzün çoğu bu yerde geçecek. Eğer şayet de havuzda buraya yapılırsa şahane bir yer.